Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz kullandığımız, faydasını gördüğümüz veya kullandırtıp faydasına şahit olduğumuz, dualar aldığımız ürünleri, hizmetleri, sistemleri vesaire sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Yine bir hafta sonu ve yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine iki tane üründen bahsedeceğim. Bu ürünler yine bir Türk firmasının ürünleri. Yaklaşık 8 yıldır biz bunları kullanıyoruz ve etrafımıza tavsiye ediyoruz. Bol bol da dua aldığımız ürünler bunlar. O da bizi ayrıca mutlu ediyor arkadaşlar. Şimdi bu iki üründen tek tek bahsetmiştim aslında ama kısa bir hatırlatma yapalım. Sonrasında da ikisinin birlikte kullanımından bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar bacak jeli. Yani ne için? İşte bacaklarınızda şişlik var, ağrı var, yoruldunuz, akşama kadar ayakta kaldınız. Bunu bilekten dize kadar akşamleyin sürün, 20 dakika uzatın. Ne şişlik kalır, ne ağrı kalır vesaire. Aslında bu yüzeysel olarak böyle görünse de Almanya'da yapılan bir klinik testinde varisleri %90 ila %110 arasında düzelttiği görülmüş. Yani damarları sağlamlaştırdığı, eskisinden daha iyi hale getirdiği görülmüş. 6 hafta düzenli kullanımda sabah akşam arkadaşlar. Hakikaten birçok varis problemine şahit olduk. Arkadaşlarımıza kullandırdık. Ameliyat denilen durumdan arkadaşımız kurtuldu. Ameliyat olmasına gerek kalmadı bunu kullandıktan sonra. Çok ileri derecede varislerde arkadaşlar bu süre 6 haftadan daha fazla uzayabilir. Bazen damarlar düzelir ama görünüm düzelmeyebilir. O mavilikler ya da kan toparlanmaları vesaire. Bunda da kullanmaya devam etmek lazım. Biraz uzun sürebilir bu tedaviler. Ama sonuçta bir ameliyata karar verilmişse vesaire hiç varis ameliyatı olmadan bu ürünle birkaç tane tüple bu işinizi halledebilirsiniz. Yani ürünün özelliği şu. Sadece bacaklardaki varisten bahsetmiyorum. Burundaki veyahut da vücudun herhangi bir yerindeki kılcal damar problemlerinde de bu ürünü düzenli şekilde kullandığınızda oradaki kılcal damar problemlerini de giderebilirsiniz arkadaşlar. Hem damarı düzeltiyor, o bölgede pıhtılaşmış kaçak kan vesaire varsa, betonlaşmış kan, onu da düzenli kullanımda arkadaşlar tekrar dolaşıma katıyor, akışkanlığını sağlıyor. Evet, bu önemli özelliklerden bir tanesi. Diğer ürünümüz hangisi? Propolis krem. Bunu da şöyle bir hatırlayalım. Bu propolis artı 10 tane bitki ekstraktından oluşma özel bir formül. Dışarıdaki herhangi adı propolis diye geçen bir ağrı kesici kremiyle sakın karıştırmayın bunları. Bu gerçekten müthiş bir ürün. Sürüldüğü bölgede oksijeni 10 kat arttırıyor.
Oksijeni 10 kat arttırıyor. Her türlü ağrıda, diş ağrısı dahil, ağız içine dahil sürebilirsiniz. Kremi yutabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. İşte miyomları küçültüyordu biliyorsunuz. Tiroid nodüllerini düzenli kullanımda küçültüyor ve yok ediyordu. Birçok özelliği var. Düşünsene bu iki tane kremi birlikte kullandığınızı. Bunu her türlü eklem ağrılarında, diz ağrısında, bel ağrısında, boyun ağrısında kullanabilirsiniz. Aynı şekilde ağrılı varis, çok ağrıyor varisleriniz var ve çok ağrıyor arkadaşlar. Onda da ikisini birlikte kullanmanızı öneriyoruz. Bilekten dize kadar öncelikle su bazlı olan bacak jelini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ovaller şeklinde bastırmadan sürüyorsunuz. Aklınızda olsun. Hiçbir kremi, jeli bastırarak sürmeyin. Formunu bozarsınız. O nedenle bastırmadan ovaller şeklinde yediriyorsunuz. Hangi bölgeyi kullanacaksanız. 5 dakika geçtikten sonra onun yapışkanlığı vesaire geçer. Cilt tarafından emilir. 5 dakika sonra da arkadaşlar propolis kremi sürüyorsunuz. Zaten ilk 1-2 kullanımdan sonra ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. O nedenle bu iki ürünün elinizin altında olmasında fayda var. Bu tür rahatsızlığı çekenlere bu videoyu mutlaka gönderin arkadaşlar. Çünkü gerçekten insanlar çok muzdaripler bu konuda. Bu muzdarip oldukları konuyu sizler çözebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bu videoyu onlarla paylaşmak, bu ürünlerden onları haberdar etmek. Peki biz bu ürünleri nasıl alabiliriz? Bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlarınıza attığınızda kim paylaşıyorsa, daha doğrusu bu videoyu kim paylaşıyorsa o paylaşan kişiye dönüş yaptığınızda onlar size alışveriş yapacağınız güvenli sitelerin linklerini atacaklar. Oradan güvenle satın alabilirsiniz. Ben de yine videomun altına satış linkimi koyacağım arkadaşlar, bu ürünlerin satış linkini. Oradan da tıklayarak satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olursanız kanalıma ve bunu etrafınızda da paylaşırsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın diyorum.